Hicri senenin ilk ayı olan Muharrem ayının onuncu günü Aşure günüdür. Muharrem ayının diğer aylar arasında ayrı bir yeri olduğu gibi Aşure gününün de diğer günler içinde daha mübarek ve bereketli bir konumu bulunmakta. Aşure gününün Allah katında çok seçkin bir yeri bulunmaktadır. Bugüne Aşure denmesinin sebebi Muharrem ayının onuncu gününe denk geldiği için. Hadis kitaplarında geçtiğine göre ise bugüne bu ismin verilmesinin hikmeti o günde Allah on peygamberine on değişik ikram ve ihsan ettiği içindir. Bu ikramlar şöyle belirtilmekte. Allah Hazreti Musa'ya Aşure gününde bir mucize ihsan etmiş. Denizi yararak Firavun'la ordusunu sulara gömmüş. Hazreti Nuh gemisini Cudi Dağı'nın üzerine Aşure gününde demirlemiş. Hazreti Yunus balığın karnından Aşure günü kurtulmuş. Hazreti Adem'in tövbesi Aşure günü kabul edilmiş. Hazreti Yusuf kardeşlerinin atmış olduğu kuyudan Aşure gününde çıkmış. Hazreti İsa o gün dünyaya gelmiş ve o gün semaya yükselmiş. Hazreti Davut'un tövbesi o gün kabul edilmiş. Hazreti İbrahim'in oğlu Hazreti İsmail o gün doğmuş. Hazreti Yakup'un oğlu Hazreti Yusuf'un hasretinden dolayı kapanan gözleri o gün görmeye başlamış. Hazreti Eyüp hastalığından o gün şifaya kavuşmuştur. İşte böylesine anlamlı, önemli ve büyük olayların gerçekleştiği Aşure gününde Peygamberimiz oruç tutmamızı emretmiştir. Bugün oruç tutmak çok kıymetlidir. Hazreti Muhammed Efendimiz bugün bir hurmayı ağzında ıslatıp çocukların ağzına verirdi. Çocuklar Hazreti Muhammed'in mucizesi olarak akşama kadar bir şey yiyip içmezlerdi. Bugün bazı hayvanların bile bir şey yemediği bilinmekte. Bir avcı aşure günü bir geyik yakalar. Geyik yavrularını emzirip akşamdan sonra dönmek üzere avcının izin vermesi için Hazreti Muhammed'den şefaat ister. Avcı geyiğin akşama kalmadan hemen gelmesini isteyince geyik şunları söyler. Bugün aşure günüdür. Bugünün hürmetine yavrularımızı emzirmeyiz. Onun için akşamdan sonra gelmek için izin istedim. Bunu duyan avcı geyiği Hazreti Muhammed'e hediye eder. O da geyiği serbest bırakır. İslam dininde aşure günü oruç tutmak sünnettir. Bazı hadis-i şeriflerde aşure gününün önemi şu şekilde belirtilmekte. Aşurenin faziletinden faydalanın. Bu mübarek günde oruç tutanlar, melekler, peygamberler, şehitler ve salihlerin ibadetleri kadar sevaba kavuşur. Hazreti Muhammed Efendimiz ise bir gün öğleye doğru şunu buyurur. Herkese duyurun. Bugün bir şey yiyen akşama kadar yemesin. Oruçlu gibi dursun. Bir şey yemeyen de oruç tutsun. Çünkü bugün aşure günüdür. Oruç tutmanın dışında aşure gününde akraba ziyaretleri yapılmalı, sadaka verilmeli, çocuklar sevindirilmeli, çok selam verilmeli ve aşure tatlısı yapılıp herkese dağıtılmalıdır. Kısacası bu önemli ve değerli günü elimizden geldiğince hem kendimize hem de etrafımızdaki kişilere faydalı işler yaparak geçirmeliyiz.